Merhabalar, 2024-2025 eğitim öğretim yılı 5, 6, 7 ve 8. sınıf Kültür ve Medeniyetimize Yön Verenler 1 ve 2 nolu kitapların 2. dönem 2. yazılı örnekleriyle karşınızdayım. Açık uçlu ve kısa cevaplı şeklindeki yazılımız ile. Bu arada ikinci dönem birinci yazılı ile ikinci yazılı konularının ortak olması nedeniyle ilk yazılı örneğimizi de şuradan izlemenizi ya da açıklamalar bölümünden tavsiye ediyorum. Evet, yazılımız 5, 6, 7 ve 8. sınıflar için uygundur. Çünkü hem 1 hem de 2 nolu kitaba göre soruları hazırladık. Okulunuzda hangi kitabı kullanıyorsanız ona göre yazılı örneğimizi inceleyebilirsiniz ve hangisinin kaçıncı dakikadan itibaren başladığına da aşağıda yer vereceğimi hatırlatmak istiyorum. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşarak görüş ve önerilerinizi dile getirebilir, yazılı PDF'imize ulaşabilirsiniz. Abonelik, yorum, takip ve beğenileriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Yazılımıza başlıyoruz. Evet, önce bir nolu kitabın yazılısına göre başlıyoruz. İlk sorumuz. Özellikleri verilen efsanevi kişiliğe sahip bilgenin adını soruyoruz. Sorumuz. Destan, hikaye ve masal anlatımlarında yüceltilmiş, toplum hayatında önemli bir yeri olan yarı efsanevi bir kişidir. 6 ve 7. yüzyıllarda yaşamış Köktürkler döneminde Oğuz Yabguları yanında bulunan bir Türk bilgesidir. Türk töresini iyi bilen, hükümdarlara ve halka yol gösteren, öğütler veren bilge bir kişidir. Mezarının Bayburt'un Masat köyünde bulunan türbede olduğu düşünülen bu bilgemiz kim? Tabii ki Dede Korkut. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Türk dilinin ilk ansiklopedik sözlüğüdür. Türk dilinin zengin bir dil olduğu Türkçeyi Arapça ile yarışabilecek ölçü ve kıymette görmüştür. Bu durumu ortaya koyabilmek için 15 yıl boyunca Türk illerine dolaşıp dil, edebiyat ve kültür alanında elde ettiği bilgileri derlemiştir. Türk toplumunun yaşam tarzı, kültürel değerleri, coğrafyası ve sosyal ilişkileri hakkında da önemli bilgiler sunan bir kaynaktır. Özellikleri verilen eseri ve yazarını yazınız diyoruz. Evet, eser Divan-ı Lügati Türk, yazarı da Kaşgarlı Mahmut. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Verilen bilgiler dikkate alındığında nasıl bir yargıya ulaşılabilir? Sultan II. Bayezid Amasya Sancağı'nda vali iken Şeyh Hamdullah'tan hat dersleri almıştır. Tahta çıktıktan sonra Şeyh Hamdullah'ı ailesiyle birlikte İstanbul'a davet etmiş ve sarayında çalışması için gerekli ortamı sağlamıştır. Evet, şöyle bir yargıya ulaşabiliriz o zaman. Osmanlı yöneticileri sanata ve sanatçıya önem vermişlerdir.
Dördüncü sorumuz. Namık Kemal'e vatan şairi denilmesinin nedenleri neler olabilir? Düşüncelerinizi yazınız. Evet, Namık Kemal şiirlerinde ve yazılarında sürekli vatan, millet ve özgürlük gibi temaları işlemiş, halkı bu değerler etrafında birleştirmeye çalışmıştır. Edebi diliyle halkın yüreğine hitap etmiş, düşünceleriyle toplumun ufkunu açmıştır. Bu yüzden ona vatan şairi unvanı verilmesi son derece anlamlıdır şeklinde açıklıyoruz. Beşinci sorumuz. Nasrettin Hoca bu fıkrasıyla hangi mesajları vermek istemiştir? Nasrettin Hoca bir gün bir ziyafete davet edilir. Üzerinde eski yamalı elbiseleriyle yemeğe gider. Fakat kimse ona ilgi göstermez. Hatta garsonlar bile onu fark etmez. Hoca bu duruma içerler, hemen evine döner. En güzel kürkünü giyip geri gelir. Bu sefer herkes ona ilgi gösterir. Masaya buyur edilir. Önüne çeşit çeşit yemek konur. Hoca oturur, yemeğe başlamadan önce elini kürkünün koluna sürer ve "Ye kürküm ye" der. Oradakiler şaşırır. "Hoca ne yapıyorsun?" diye sorarlar. Hoca da der ki az önce bu sofraya ben geldim, kimse yüzüme bakmadı. Şimdi kürkümle geldim, herkes ağırlıyor. Demek ki siz beni değil kürkümü davet etmişsiniz. O zaman yesin bakalım kürküm. Evet, burada hangi mesajları veriyor Nasrettin Hoca? İnsanları dış görünüşüne göre değerlendirmek yanlıştır. Gerçek değer kişinin giysilerinde değil, karakterindedir. Saygı sadece kıyafete ya da statüye değil, insanlığa gösterilmelidir. Altıncı sorumuz. Mimar Sinan'ın inşa ettiği yapılarında sağlam bir zemini tercih etmesi ve bu eserlerini dayanıklı malzemelerden yapması, ayrıca yapılarının sağlamlığını artırmak için matematiksel hesaplamalar kullanmasının eserleri üzerinde ne gibi etkisi olmuştur? Evet, Mimar Sinan inşa ettiği yapıların yüzyıllar geçmesine rağmen günümüze kadar ayakta kalmasını sağlamıştır şeklinde açıklayacağız. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Şairlerin sultanı olarak bilinen Kanuni Sultan Süleyman için mersiye hazırlayan divan edebiyatı şairimiz kimdir? Tabii ki Baki. Osmanlı Devleti'nde ilk resim sergisini açan ressam kimdir? Şeker Ahmet Paşa diyeceğiz. Böylece bir nolu kitaba göre hazırladığımız yazılımızın sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi unutmayınız. Yazılılarınızda başarılar diliyorum. 7 ve 8. sınıflar ya da 2 nolu kitabımız için hazırladığımız yazılı örneğimizde devam ediyoruz.
İlk sorumuza başlıyoruz. Özellikleri verilen yazarın adını yazınız. Eserleriyle Osmanlı döneminin toplumsal ve kültürel yapısına ışık tutmuştur. Kadınların toplumsal konumu ve eğitimiyle ilgilenerek Türk kadınının sosyal, kültürel ve siyasi hayatta daha aktif rol oynamasına öncülük etmiştir. Trablusgarp ve Balkan Savaşı şehitlerinin aileleri ve gazilerine yardım toplanması çalışmalarında gösterdiği başarı dolayısıyla madalyayla ödüllendirilmiştir. Özellikleri verilen yazarın adını yazınız. Tabii ki Fatma Aliye. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Osman Hamdi Bey'in farklı alanlarda çalışması onun kişiliği hakkında ne gibi bilgiler verir? Osman Hamdi Bey, Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde yaşamış, Türk kültürüne ve sanatına önemli katkılar yapmış bir kişidir. Ressam, arkeolog, eğitimci ve müzeci kimliğiyle Türk kültürünün gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Evet, kişiliği hakkında ne söyleyelim? Osman Hamdi Bey'in birden çok alanda çalışması onun çok yönlü, üretken ve kültürel değerlere son derece önem veren bir kişi olduğunu gösterir şeklinde açıklayalım. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Ziya Gökalp Osmanlı Devleti'nin yıkılıp Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu süreçte fikirleriyle çok sayıda kişiyi etkileyen fikir insanlarının başında gelmektedir. Bunun en büyük örneği de fikirlerimin babası Ziya Gökalp'tır diyen Atatürk'tür. Yaşadığı çağın modern ve pozitif bilimlerinde araştırmalar yaparak Türk toplumuna uyarlamaya çalışmıştır. Türkiye'de sosyolojinin biliminin kurucusu olan Ziya Gökalp, kültür ve medeniyet kavramları üzerinde çalışmalar yapmıştır. Fuat Köprülü ile beraber halk biliminin yani folklorun bilim dalı olmasını sağlayan ilk isimlerdendir. Ziya Gökalp'in Türk düşünce ve bilim hayatına katkıları nelerdir? Evet, sosyoloji, halk bilimi yani folklor, kültür ve medeniyet gibi alanlarda yaptığı çalışmalarla büyük katkı sağlamıştır. Türkiye'de sosyoloji biliminin kurucusu olarak kabul edilir ve toplumu bilimsel yöntemlerle anlamaya çalışmıştır. Ayrıca Fuat Köprülü ile birlikte halk biliminin bir disiplin olarak gelişmesine öncülük etmiştir. Atatürk gibi önemli liderleri bile etkilemiştir şeklinde. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Cahit Arf, matematik alanında yaptığı çalışmalarla kültür ve medeniyetimize önemli katkılar sağlamıştır. Kendi adıyla anılan teoremleri bularak matematik ve bilim dünyasına önemli katkılarda bulunmuştur. Ayrıca bilimin de evrensel olduğunu ifade etmiştir. Bilimi evrensel olarak ifade eden Cahit Arf burada neyi anlatmak istemiştir? Evet, evrensel sözcüğüyle bilimin tüm insanlığa ait olduğu, belli bir millete, kişiye veya ülkeye özgü olmadığı şeklinde açıklayacağız.
Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Ömer Seyfettin asker, öğretmen ve Türk Edebiyatı'nın en büyük hikayecilerinden biridir. 36 yıllık ömrünün yaklaşık 20 yılını dil ve edebiyat alanındaki faaliyetlerle geçirmiştir. Ömer Seyfettin hikayelerinde Türk gelenekleri, yaşam tarzını ve değerlerini ustalıkla işlemiştir. Eserlerini sade, akıcı bir dille ve sürükleyici bir üslupla yazmıştır. Ömer Seyfettin'in eserlerinden 3 tanesini yazınız. Evet, çocukluk anıları şeklinde Ant, Falaka, Kaşa, İlk Namaz, milli bilinci aşılayan eserleri var. Bomba, Beyaz Lale, Bahar ve Kelebekler. Kahramanlığı ifade eden eserleri var. Forsa, Kızıl Elma Neresi, Pembe İncili Kaftan şeklinde bunlardan 3 tanesini sıralayabilirsiniz. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Mehmet Akif Ersoy'un milli mücadele dönemindeki rolü ve İstiklal Marşı'nı yazmasının Türk milleti için önemi nedir? Mehmet Akif Ersoy milli mücadele döneminde halkı bilinçlendirmek için çalışmış, yazıları ve konuşmalarıyla millete moral vermiştir. Yazdığı İstiklal Marşı Türk milletinin bağımsızlık inancını ve vatan sevgisini yansıtarak birlik duygusunu güçlendirmiştir. Marşı bir ödül için değil, milletine armağan olarak yazması onun aynı zamanda vatansever biri olduğunu da ne yapıyor? Gösteriyor. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki boşlukları tamamlayınız. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşımız dışındaki bütün şiirleri 7 kitaptan oluşan adlı eserde toplanmıştır. Eserinin adı Safahat. 1937 yılında Hatay'ın anavatana katılması için yapılan çalışmalarda görev almış. 1939 yılında Ordinarius Profesör unvanını alan, Türkiye'de ilk kez iş hukuku dersleri veren hukukçu kimdi? Ali Fuat Başgil. Muhabbet bağına girdim, çile bülbülüm çile, ağla gözlerim ağla ve telli turnamın da aralarında bulunduğu unutulmaz eserlere imza atan sanatçımız Saadettin Kaynak diyeceğiz. Evet, böylece yazılımızın sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayınız. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Yazılarınızda başarılar diliyorum.